Bugün 19 Mart. 108 yıl önce bugün bir gök cisminin varlığına dair farkında olunmayan bir keşif yapılmıştı. Bilim tarihinde bugüne hoş geldiniz. Tam 108 yıl önce, yani 19 Mart 1915'te Amerikalı astronom Clyde Tombaugh, Arizona'daki Lowell gözlemevinde Plüton'u ilk kez fotoğrafladı. Ancak o dönemde bu görüntüler tam olarak anlaşılmadı ve Plüton'un bir gezegen olduğu 15 yıl sonra ancak 1930'da resmen açıklandı. Gökyüzünde gizlenen bu soğuk ve uzak dünya yıllar boyunca bir gezegen olarak tanındı ama 2006'da cüce gezegen statüsüne indirilmesine karar verildi. Cüce gezegen olması Plüton'un astronomi dünyasındaki önemini değiştirmediği gibi bu minik dünyaya pek çok hayran kazandırdı. Yarın görüşmek üzere.